Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Mioji'den gelen lazer epilasyon ve cilt güzelleştirme cihazını inceleyeceğim. Öncelikle bu cihazı bana incelemem için gönderen Sherman Teknoloji'ye teşekkür ederim. Mioji ile ilgili kanalımda birkaç farklı video var. Mioji Sherman Teknoloji tarafından kurulmuş yerli bir marka arkadaşlar. Yeni çıkarmış oldukları üründe hem lazer epilasyon yapabiliyor hem de cilt güzelleştirebiliyor. Gelin öncelikle bir cihazı kutusundan çıkaralım. Ondan sonra da detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet arkadaşlar, ürünün kutusu bu şekilde. Bakın burada Mioji ibaresini görebiliyorsunuz. Şöyle kutunun arka tarafına bir çevirecek olursak birkaç farklı bilgi var. Burada mesela kadınların veyahut da erkeklerin hangi bölgelerini kullanabileceğine dair. Şöyle yaklaştırırsam size daha net göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi cihaz beş derece ile otuz beş derece arasında normal çalışabildiğini göstermiş. Burada işte I P otuz sertifikasının olduğunu falan teknik bilgileri var. dört farklı renk mevcutu var arkadaşlar. Bugün benimdeki bej rengi, yeşil, mor ve ayrıca da pembe rengi olduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Kadınlarda mesela yüz kullanabilirken erkeklerde kullanılamıyor. Ayrıca bacakları mesela ikiniz kullanabiliyorsunuz ama mesela erkekler karın bölgesini kullanabiliyor, sırt bölgesini kullanabiliyor ama bikini bölgesi yani özel bölgelerimizde erkekler kullanamıyor gibi vesaire farklılıklar var. Bunu muhakkak bakın arkadaşlar. Ben de size anlatacağım ki alacağınız zaman kullanmak istediğiniz bölgeye göre böyle karar verin. Sherman nokta com zaten biliyorsunuz Mioji yerli bir marka. Yani Sherman Teknoloji'nin kurmuş olduğu bir marka arkadaşlar. Kutusundan şöyle cihazı çıkardık. Kullanım kılavuzu, bunu detaylı anlatacağım birazdan arkadaşlar. Şöyle kenara koyuyorum. Öncelikle ürünün kendisi hem epilasyon hem de cilt iyileştirme cihazı. Zaten tasarım açısından muadil modellere çok benziyor. Gördüğünüz gibi şurada e, kablosuz çalışmıyor arkadaşlar. Muhakkak bir güç girişiyle çalışması gerekiyor. Şurada bakın bir flash tuşu var. Ayrıca buradan zaten çalışma emri veriyorsunuz. Burada bakın lazer ışınlarının çıktığı kısım burası da. Şöyle arka tarafta bilgilendirme ibareleri var. Onun haricinde arkadaşlar bir tane de şurada yan tarafta bir butonu var. Şöyle göstereyim sizlere. Burada arkadaşlar güç adaptörü var. Şöyle gördüğünüz gibi cihazın az önce gösterdiğim yeri şöyle arka tarafına taktığınızda şu kısımda evrensel değiştirebiliyorsunuz. Zaten şu anda içinde Türkiye uyumlu bir priz geliyor. Şu şekilde tık sesini duydunuz, artık cihazı prize takacaksınız ve kullanıma hazır hale gelecek. Son olarak da çok ince bir düşünce olmuş. Biliyorsunuz bunlar lazer atışlar yapıyor. Gözlerinize zarar verebilir diye Sherman Teknoloji şöyle gözlerinizin zarar verilmesini engelleyecek bir gözlük göndermişler. Bu da bence güzel bir düşünce. Tam set halinde olmuş. En azından kullanan kişilerin sağlığına da önem verdiklerini buradan görebiliyorsunuz. Bir tane de koruyucu gözlük geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar asıl en önemli kısım burası. Kullanım kılavuzu. Biliyorsunuz Sherman Teknoloji her zaman bir Türkçe kullanım kılavuzu gönderir. Muhakkak buradan arkadaşlar kullanmadan önce hiç kullanmadıysanız muhakkak zaten biraz bilginiz olursa çok daha iyi olur.
Buradan detaylı bir şekilde cihazın her şeyini A'dan Z'ye kadar öğrenebiliyorsunuz. Ufak tefek ben size bazı bilgiler vereceğim. Az önce bahsettiğim bakın ön tarafta bir L E D panel var. Buradan e, şiddet seviyelerini seçeceksiniz. Cildinize göre ışık yoğunluğu bir ve altı arasında olduğunu isterseniz otomatik, isterseniz manuel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Otomatikte cihaz kendisi otomatik olarak algılıyor ve ona göre atım yapıyor. Burada bakın cilde temas edeceği yer falan zaten ben az önce göstermiştim. Asıl kısımlardan biri arkadaşlar bakın cihazı nasıl kullanacağınız, dik bir şekilde kullanacağınızı. Bu cihazda şöyle arkadaşlar kıl kökünü yakma değil durdurma teknolojisi var. Yani şöyle e, aşina olduğunuz lazer cihazlarında biliyorsunuz kıl kökü yakar. Zamanla yaka yaka öldürürsünüz birkaç seansta. Bunda durdurma gibi bir özellik var arkadaşlar. Bunun diğer farkı ne olursa derseniz e, tabii ki de o cihazlar veyahut da o gittiğiniz güzellik merkezlerindeki fiyat farkı burada bahsediyor arkadaşlar. Bu cihazın fiyatının uygun olmasının sebebi sizin kıl oranınızın istemediğiniz bölgedeki kıl oranınızın azaltıyor ama durdurma yöntemini azaltıyor arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Ayrıca hem bunu yaparken cilt iyileştirme sayesinde de şurada bakın I P L dediği bu şekilde de yüzünüzde, boynunuzda, ellerinizde veyahut da göğsünüzde fark edebileceğiniz yaşlanma adı verilen güneşe maruz kalmanın neden olduğu hasarların bir kısmında tedavi edebildiğini özellikle bahsediyor. Burada bakın kullanılması gereken durumlar var. Bunlar ne arkadaşlar? Şurada bakın cilt renkleri var. Beyaz, bej, açık kahve ve kahverengi cilt tonundaysanız bu cihazı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama çok koyu tenliyseniz, yani koyu kahve veyahut da daha koyu kahve veyahut da siyah renkse maalesef bunda bu cihaz algılayamıyor kıl köklerini. Ayrıca bakın burada tüy renklerini de görebiliyorsunuz. Mesela çok sarışınsanız maalesef bu cihazı kullanamıyorsunuz. Kızılsanız kullanamıyorsunuz. Beyaz renk veyahut da gri renkte tüyleriniz varsa bu cihazı gene kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Standart işte altın sarı, kahve, koyu kahve ve siyah renkli tüylerinizin rengini bu cihaz rahatlıkla algılayıp atım yapabiliyor. Hamileyseniz veyahut da emziriyorsanız kesinlikle kullanmamanız gerektiğini tavsiye ediyorlar. İmplantınız varsa da kullanmamanız gerektiğini özellikle belirtmişler. Burada tıbbi durumlar var arkadaşlar. Kendi kullandığınız ilaçlardan falan varsa bakın muhakkak. Ee, şöyle ufak tefek bahsedebileceğim ne var? İşte mesela son üç hafta içerisinde I P L için tedavi edilecek alanlarda ameliyat olduysanız cilt iyileştirme ile ilgili bu cihazı kullanmamanız gerekiyor. Yakın zamanda güneşlendiyseniz, özellikle cildiniz çok kızardıysa kesinlikle kullanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Olabildiğince bunu sonbaharda başlayıp yaz başına kadar bitirirseniz sizin için cilt sağlığınız için en azından çok daha iyi olur. Burada zaten özellikle bahsediyorum mesela ışığa hassasiyetle ilgili bir cilt rahatsızlığınız varsa, kolajen bozukluğunuz varsa, cildiniz ışığa duyarlıysa kesinlikle bu cihazı kullanmamanız gerektiğini anlatıyor arkadaşlar. Burada bakın e, ne olursa olsun medikal bir cihaz, yani medikalliği etkileyebilecek bir cihaz. Bu yüzden bu tür cihazları kullanırken dikkatli olmanız gerekiyor. Uygulayacağınız bölgede bir enfeksiyon, yanık, egzama veyahut da iltihaplama varsa, yara varsa kesinlikle kullanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar tekrar sizi uyarıyorum. Burada bölgeler de var arkadaşlar. Ben şimdi onları da size bahsedeyim. Göz çevresine ve kaşlara yakınlarına, yani kaşlarınızın yakına kesinlikle kullanmamız gerektiğini, dudaklar, meme uçları, E, bu tarz mesela işte özel bölgelerinizdeki e, organlarınıza kesinlikle değdirmemeniz gerekiyor. Erkeklerde çok özellikle bahsediyor arkadaşlar. Sakal çıkan tüm alanlarda yüz dahil kesinlikle kullanılmamalı diyor. Uzun süre kalıcı deodorant kullandığınız alanlarda da cihazı kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Zaten burada en şöyle bir kırmızı ibare de var. Cihazı kullanıp kullanmayacağınızdan emin değilseniz bir doktorunuza danışmanızı Sherman Teknoloji önermiş. Şimdi arkadaşlar cihaz bakımında şu şekilde. Kullanımdan sonra cihazın şu kısmını muhakkak temizlemeniz gerekiyor. Kapağını da çıkarayım sizler için. Şöyle göstereceğim. Bakın bu kısmı muhakkak kullanımlardan sonra temizleyin. Burayı temiz tutun çünkü buradan atım yapılacak. Buranın temiz olması çok önemli. Ayrıca arkadaşlar size A'dan Z'ye bir kılavuz hazırlamış. Mesela kullanılmaması gereken durumlardan sonra da başladıktan sonra yapmanız gerekenler. Şurada bakın şöyle yaklaştıracağım ben size bu şekilde göstereyim. İlk uygulamadan sonra tüylerin dökülmesi bir ila iki hafta sürebilir diyor. Burada takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buna göre kendiniz ayarlamanızı yapın. Birazdan cihazı açıp göstereceğim ben size. H R modu, yani bu cihazda H R modunda epilasyon olarak kullanıyorsunuz. S R modunda da arkadaşlar cilt yenileme modu var. Yani ikisini ayrı ayrı şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen ufak da olsa bundan da bahsedeyim. Cilt yenileme modu ne olabilir arkadaşlar? Burada mesela bir yaranız var. Ee, kullanılması serbest olan bölgelerde bir yaranız var. Ee, iyileşti yaranız ama hafif iz bıraktı. Bu tarz şeyleri mesela cildinizi yenilemek suretiyle e, yaranın da görünürlüğünü azaltabiliyor. Cildinize tekrardan yenileştirebiliyor. E, dolgunluk ve güzel bir hissiyat verebiliyor arkadaşlar bu e, cilt yenileme modu. Arkadaşlar biraz size detayını bahsetmek istedim. En azından bu cihazı almak istediğinizde e, kullanım kılavuzu ile ilgili mesela bir şüpheniz varsa sizlere bunu aktarmaya çalıştım. Şimdi bir cihazı da çalıştıracağım. Bir elektriğe bağlayayım, hem de buradan e, neler yapabileceğinizi de görün. E, fonksiyon butonlarının ne işe yaradığını da siz de görmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi cihazı elektriğe bağladım. Şöyle bir çalıştıralım ilk önce. Şöyle bakın, arkada bir fan sesi var, duymuşsunuzdur. Cihaz şu anda H R modunda, yani epilasyon modunda arkadaşlar. bir milyon atım ömrü var. Gerçekten atım konusunda bayağı uzun ömürlü bir cihaz arkadaşlar. Şöyle bakın, yan taraftaki tuştan tekrardan ışık yoğunluğuna geçiyorsunuz. Zaten atımı da buradaki bu tuştan yapacaksınız. Buraya bastıktan sonra cildi okuduğunda direkt atımını atacak. Gözlüğünüzü kesinlikle takmayı unutmayın. Birkaç saniye basılı tuttuğunuzda da cihazı kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendisi otomatik olarak ondan geriye sayıp cihazı kapatacak. Cihazı manuel moddan otomatik moda almak istiyorsanız da bu tuşa bir iki saniye basılı tutmanız gerekiyor. Bakın şu anda kendisini auto'ya aldı. Ayrıca modlar arası değişiklik yapmak istiyorsanız da iki tuşa aynı anda iki saniye basmanız gerekiyor. Burada bakın S R modu, yani cilt güzelleştirme moduna geçiyor arkadaşlar. Fonksiyonları bu şekilde. Tekrardan iki saniye bastığınızda iki tuşa da epilasyon moduna geçiyor. Buradan ışık yoğunluğunu seçebiliyorsunuz. iki saniye buraya basarsanız Modunu değiştirebilirsiniz, yani manuel veyahut da otomatiğe alabiliyorsunuz. Bu şekilde tek vuruş, yani tek dokunmayla da atım yapacaksınız arkadaşlar. Cihazın kullanımı bu şekilde. Evet arkadaşlar, cihazı size olduğunca anlatmaya çalıştım. Tabii ki de kullanım kılavuzunda çok fazla şey vardı. Bunu anlatarak burada vaktinizi çalmak istemedim. Ama belli başlı şeylerden bahsettim. Zaten bir epilasyon merkezine gidiyorsanız orada size sunulan kriterlerin neredeyse hepsini zaten bu cihazda aynısını istiyor arkadaşlar. Ama fiyat olarak bunlardan çok çok daha uygun. Genellikle iki bin T L bandında satılırken bu cihaz bin T L'nin altında satılabiliyor. Bence fiyat performans konusunda çok başarılı olmuş. Şöyle denemeye çalışacağım. Hem cilt güzelleştirmesini hem de epilasyon kısmını. Sizlere sonuçları belki Instagram'dan paylaşırım. Belki de bir video yaparım arkadaşlar. Beni takip edin. Aşağıya ben hem Instagram hesabımı, zaten hala kanalıma abone olmadıysanız şurada aşağıda abone ol tuşu var. Muhakkak ona da basmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip ederseniz bu cihazla ilgili belki ara ara paylaşımlar yapabilirim arkadaşlar. Tekrardan bu cihazı bana inceleme için gönderen Mioji'ye de çok teşekkür ederim. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.